Karakter ne ne dalıyorsun?
Vallahi şu an savaşçı
Savaşçı.
Savaşçı mı?
var. Aslında Ninja da var. Tamam, Ninja'ya döndüm vallahi. Ya da savaşçı savaşçı tamam. Şurada A F K duruyor ama.
Şu uçan ne?
Alayım ya işte bana ne abi.
Savaşçı mı?
Fot Fotoblog gruptan çıksana kanki.
Kankam çıkayım.
Ninja ya bu. Bak altmış üç altmış.
Bu ninja mı?
Ee, bu Ninja Dragon Knight.
Dur bak. Ben şimdi bunu bir keseyim.
Dark mıdır nedir?
Onun önünü bir kesin. Bu yandaki doğru getirin.
Aha bak binek yaptı. iki yedi. Valla iki benden yedi de.
Of.
Bak ah helal be.
Ulan iki skill koy.
Öldürdüm. <laughs> Kaçamadı. Beni tahmin edemedi. <laughs> Lan ne güldüm lan. Tam üstüme üstüme geliyordu ha.
Kes kes kes.
Bekliyordum.